Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün karşınızda Steam indirimlerine bakıyoruz. Cadılar Bayramı indirimdeyiz. Evet, burada gördüğünüz gibi yirmi dokuz Ekim saat akşam sekizde başladı. iki Kasım saat akşam yirmi bir sıfır sıfırda bitecek. Ee, önümüzde sonbahar, kış, yılbaşı gibi indirimler var. O indirimler çok daha, e, kapsamlı, çok daha büyük indirimler olacağı için benim si-, size en büyük tavsiyem, hani çok acil oynamak istediğiniz oyun vardır ya da hani o vakte kadar, o zamana kadar hani sizi idare etmesini istediğiniz oyunları, e, bakmanız. Başta sizi böyle bir kısım karşılıyor. Önce bir ana sayfaya bakalım. Şu an, e, Microsoft Edge'den hani normal bir şekilde giriyorum. Şöyle ana sayfa bize neler gösteriyor. F yirmi bir çok pahalı bence. <laughs> Rust, e, yine de bölümü, e, bir D L C gibi bir şey gelmiş sanırsam. kırk lira daha uygundu. Biraz pahalı gibi geldi bana. Büyük ihtimalle yılbaşı tarzı indirimlerde otuz ya da yirmi liraya düşebilir. Yani şu an almanızı bence tavsiye etmiyorum bu oyun için. Ee, Rainbow Six çok daha uygun olduğu dönemleri gördüm. Özellikle Uplay ve, e, şeyde Epic Games'te çok daha uygun olduğu zamanları gördüm. Bence, e, beklenebilir öbür indirimleri. Forest on dört lira gayet iyi. Daha ucuz olduğu halde düşünüyorum. Olacağını da düşünmüyorum. Hani en fazla olacağı yüzde altmışa çıkar. on iki lira falan olur. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Sonuç olarak artık, e, erken erişimde çıktı. Witcher üç hala oynamadıysanız, eğer ki hala oynamadıysanız, e, anlatmaya yok. Muazzam bir oyun. Yani bir sürü ödül aldı zaten oyun. Ve Game of the Year Edition bütün D L C'lere falan da sahip oluyorsunuz. yirmi iki lira gayet uygun bir fiyat. Phasmophobia, e, şu anki dönemimizin en popüler oyunlarından birisi. Zaten yeni ve popüler olduğundan dolayı yüzde onluk indirim. Yani olmasa da olur edecek seviyede iki buçuk liralık bir indirim yemiş çünkü. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. E, Cyberpunk zaten herkesin hayali. Ark on beş lira düşmüş. Be-, e, bedava dağıtıldı Epic Games'te. Ama hatta şöyle bir sayfasına girmek istiyorum. Benim çok sevdiğim oyunlardan biri olduğu için kendisi. on beş lira çok iyi bir fiyat bence bu s-, seviyedeki bir oyun için. Çünkü oyunda dinozorlarla beraber yapabileceğiniz tonlarca şey var. Özellikle mod işine girdiğiniz zaman, modlar a-, açmaya başladığınız zaman oyun akıl almaz bir hale geliyor. Muazzam seviyelere erişiyor. O yüzden yani eğer alabilirseniz hatta direkt otuz lira verip şu paketi de alabilirsiniz. Pakette, e, Aberration and Extinction paketleri var.
E, Genesis Season Pass'i ayrı şekilde satıyorlar. O e, çok yeni değil ama yeni sayılabilecek bir üç ila altı aylık bir sürede önce çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Burada bambaşka yaratıklar bambaşka bir dönemde geçiyor. Bambaşka bir yerde geçiyor. Onun dışında yukarıdaki paketi aldım zaten. Şu ikisinin beraberine çıkıyor. Ben zamanında şu e, Season Pass'i almıştım. Sonradan içine Aberration'la Extinction eklediler. Ben de sadece Search vardı. O zaten geri kalanların hepsi ücretsiz haritalar. Map, map, map. Ee, ekstra olarak bu geldi. Bunu da yakın zamanda inşallah alacağım. Çok çeşitli bir oyun. Çok fazla vakit, vakit alabilecek bir oyun. Yani mesela, yani benim için yeri çok ayrı bir oyun cidden. Ama e, bu oyunu <laughs> alacaksınız eğer ki cüzdan, e, cüzdanınız diyorum. İnternetinizi bolca açık tutmanız gerekiyor. Çünkü oyunun boyutu iki yüz elli gigabayt, e, tüm D L C'lerle falan iki yüz elli gigabayta kadar çıkıyor. Ve ekstra olarak oyun sürekli güncelleme alan bir oyun olduğu için baya baya baya, e, şey yapıyor. Aslında çıkışını yapmadan önce çok daha fazla sıkıntılıydı. Hemen hemen her gün güncelleme geliyordu. E, burayı bitirdik. Bu, şuraya geçelim. Evet, bize için, e, neler çıkarmış? Inside. Güzel kaliteli bir oyun. on lira. Hiç fena değil. G T F O, e, beraber dört kişilik bir gerilim oyunu sanırsam, tam bilmiyorum. Kontrol yüz kırk altı lira. E, seksen lira üstü oyunları buradan değil Epic Games'e alınmasını tavsiye ediyorum. Çünkü orada illaki altmış liralık indirim kuponunuz vardır. Çünkü altmış lira indirim kuponu ayrı olarak herkese verdi. Üzerine, e, G T A beşi alanlara sanırsam G T A beşi alan herkese verdi. Hani illaki, e, kuponunuz vardır, e, diye tahmin ediyorum. Kuponunuz varsa kesinlikle Epic Games'ten alın. Çünkü yüz kırk altı lira altmış lira indirim vurduğunuz zaman oluyorsan oyun seksen liraya denk geliyor. seksen lira üzeri oyunlara altmış lira indirim koyuyor. Zomboid güzel bir oyundur. Tavsiye ederim. Bayağı bir vakit harca-, harcayabilirsiniz. Onun dışında Seven Days to Die olabilir. Bu aralar biraz ufak bir hani ufak, e, YouTuber'lar arasında bir popülerlik var. E, kendi bildiğim oyunlar hakkında hani, e, şey yapacağım. Graveyard Keeper böyle chill oyun tarzı sevenler, hani Stardew Valley sevenlerin için güzel bir oyun. Don't Starve falan zaten yani. E, Dying Light kesinlikle bu tarz hoşunuza gidiyorsa böyle parkurlu gibi böyle zombilerle uğraşmak, örnek verebileceğim çıkar altta birazdan. Dur. E, aklıma gelmedi ismi ama oyuna benzeyen bir oyun. Şunu durduralım. Yayın izliyormuşuz bir yandan.
Ee, Dead by Daylight yani isterseniz Doom Eternal yüz liraymış. Eğer ki Epic'te varsa, şu an hatırlamıyorum. Eğer ki Epic'te varsa altmış lira kupon ile kırk liraya alınabilir. Çok da iyidir yani. Onun dışında bakıyorum. Ee, yani şuradan şeye bakalım. Korku e, oyunlarına bakalım. iki buçuk lira olan oyun Shadow Man. Görseller yüklenir misin? Biraz internetim yavaş benim. O konuda bir kusura bakmazsanız sevinirim. Birazcık bekletiyorum. Ama baktığım zaman hani çok da göz Resident Evil iki olabilir. Neden olmasın? yetmiş bir lira. Keşke Epic'te seksen lira olsa dedirtiyor bir yandan. yirmi liraya alınabilir. Yayından dolayıymış. Pardon. Çünkü ben de diyorum neden bu kadar. Onun dışında The White Door korku oyunu olarak geçiyor. Ee, bilmiyorum. Klik klik tarzı bir oyun. Biraz chill. Farklı bir oyun. Herkese hitap etmeyebilir. Onun dışında çok bir şey sunmuyor bize. Öne çıkan etkinlikler dediğimizde şöyle de kapatabiliriz. Neyse, e, çok da bir şeyimiz yokmuş. Epic Games'e geçebiliriz artık. Ekip Bey, Epic Games'e de girdiğimizde karşımıza burada Cadılar Bayramı indirimi karşılıyor. Orayı ben yukarıda açtım. Önce bir ana sayfaya bakalım. Ardından oraya geçelim. World War Z beleş dağıtıldı. Left dört Dead ikiye bir rakip şeklinde kalite, yani geliştirilmiş, kalitelenmiş hali. Almak isterseniz kesinlikle hani Left dört Dead iki tarzı bir oyun seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Beleş dağıtıldı ama almaysanız bence alabilirsiniz. yirmi yedi lira gayet güzel bir fiyat. Onun dışında zaten demiş, demiştim şey oyunların hepsini, yani seksen lira üstü oynanan bir oyunun hepsini, bir oyunların hepsini Epic Games almanızı tavsiye ediyorum. Mesela seksen dört buçuk lira G T A beş o kadar beleş dağıtıldı. Hala almadıysanız, herkes satın almak istiyorsanız, kaçırdıysanız mesela altmış lirada kuponunuz varsa yirmi dört buçuk liraya alabilirsiniz. Hala çünkü popüler bir oyun. Hades e, aynı şekilde Steam'de de otuz iki lira karşımıza çıkmadı ama Steam'de de otuz iki lira alabilirsiniz. Onun dışında buradan ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Öbür tarafa geçelim. Şimdi buradan baktığımızda Red Dead Redemption iki yüz lira, yüz kırk liraya alınabilir altmış lira kuponla.
Dediğim gibi Control yüz kırk altı lira, seksen, altmış lira indirim kuponunu kullandıktan sonra bence alınabilir fiyata iniyor. Şu anki fiyatı benim için pahalı. SnowRunner bence pahalı. Hani altmış lira kupon kullanılsa bile meh dedirtiyor. Ee, erken erişim oyunları belki almak isteyebilirsiniz ama bence hani, e, çok böyle bütün cebinizdeki parayı harcamayın. Biraz bekleyin. Subnautica çok iyi oyundur. Beleş dağıtıldı. Bunun Below, e, Below Zero şeklinde bir, e, ayrı bir D L C'si var. Tabi D L C ile oyun bambaşka oluyor. Onu alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ama o ne kadar bilmiyorum. Ona bakarız birazdan. Slime Rancher beleş dağıtıldı. Ee, böyle pazar günleri böyle çay kahveyle falan böyle kafa dinlemelik oyunlardan. Onun dışında pek de bir oyun yok aslında. This, This War of Mine beleş dağıtıldı. Yine Epic Games'te eğer almadıysanız yedi lira gayet uygun. Yani savaştasınız falan böyle, hani o hissiyatı çok iyi aktarabilen bir oyun. Onun dışında bir Subnautica'yı göstereyim, ondan sonra ufak tavsiyelerle videomuzun sonuna gelelim. Ee, Below Zero'yu göster. Below Down Zero muydu? Nasıl ismi tam? Videolar var burada. Ups. Ups. Allah Allah. Göremedim. Şu aramayı yazsam çıkar büyük ihtimalle. Below Zero, aynen. Below Zero. O hiç indirime girmemiş. otuz iki lira. Bu Steam'de de büyük ihtimalle girmemiştir. Erken erişimde. Daha tam bitmemiş o zaman. Ee, hikayesi sonlandığında, e, fiyatı artabilir. Çünkü ben, e, hani erken erişimden çıktığı zaman fiyat artma olayları olabiliyor. O yüzden ama büyük ihtimalle Cadılar Bayramı, e, değil de yılbaşı, sonbahar, kış indirimleri gibi indirimlerde indirime girecektir diye tahmin ediyorum. E, o yüzden size tavsiyem, e, bu Cadılar Bayramı indiriminde, e, fazla oyunlara yüklenmeyin. Sadece bir iki ufak tefek oyun alacaksınız alın. Hani böyle çok aciliyeti olanlara. Çünkü önümüzde sonbahar, kış indirimleri var. Bu indirimler çok daha büyük, çok daha yüksek, e, oranda olacak. Ve ekstra olarak hani oradaki indirimlere, yani oraya, oraya kadar o zaman dönemi bek-, beklemek çok daha, e, mantıklı. Ben zaten ekrana illa sağ bir köşesini bir köşeye, e, yerleştiririm o tarihleri de. Şu an tam hatırlayamadım. Yanlış olmasın. Ama Epic Games'te de büyük ihtimalle hani Steam'in tarihlerini paylaşacağım. Epic Games'te de hemen hemen aynı tarihlerde olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı Yani neden abone olmayasınız ki? Beleş ya. Çünkü beleş ya. <laughs> Ee, unutmayın diyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away.